Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir erkek Yahudi ve Hristiyan kadınla evlenebilir. Yahudi ve Hristiyan kadınla evlenebilir. Yahudilik ve Hristiyanlık dininde olan için bu geçerli var. Bunun tersi olmaz. Yani Müslüman bir kadın Müslüman olmayan bir erkekle asla evlenemez. Bu konuda ilk Müslüman olan Ebu Bekir radıyallahu anh'tan bugüne kadar olan bütün Müslümanların, ümmetin icmaı vardır. Müslüman kadının kocası Müslüman olacak. Başka bir şart, yani bunu gevşetebilecek başka bir durum yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.